Yaşadığın onca anılara bıraktım yüreğimin sesini. Nefret ettim gözlerimin aşkından, onca anıları yüreğime bıraktım, sana teslim ettim. Sen bana bıraktın, ben yüreğime. Allah'ım sana sığındım yüreğimde, nefretimi başladım. Allah'ım sana sığınıyorum, sen daha iyi bilenlerdensin. Yüreğin acısını sen çektirirsin, adaleti sen verirsin. Allah'ım sana teslim ettim yüreğimi, aşkını sana teslim ettim yüreğinde. Belki de haramı hatırlattım, hatırlıyor bu gözyaşlarım. Allah'ım sana sığındım yüreğimin gözyaşlarında, sana sığınıyorum, ellerimi sana açtım, dualarım sanadır. Rabbim yüreğimin acısı sanadır, gözlerindeki Allah'ım sığındım yüreğimin acılarına, sığındım sana. Allah'ım gözyaşlarımı bıraktım, sana sığındım, hasretine sığındım, sana sığındım. Evet Allah'ım dedik, sana sığındık dedik. Allah'ım diyoruz, dualarımızı Allah kabul etsin diyorum. Ettiğimiz duaları, namazları, dualarımızı hepsini kabul etsin. Bu 3 aylara girdik. Allah dualarımızı, sevaplarımızı kabul etsin diyorum. En önemlisi Allah sağlık versin, huzur versin diyoruz. Şu hastalıklardan kurtulsak diyoruz. Şu illet hastalıklardan, belalardan, kötülüklerden, zelzeleden, depremden, felaketlerden kurtulalım diyorum artık. Gitsin artık bu kötü hastalıklar diyorum. Gitsin bu, defolsun gitsin artık bu 2020 yılı hakikaten artık çok kötü şekilde girdik. Felaket bir yıl yani gerçekten. Yani artık huzur bulalım diyorum. Artık gülelim, yüzümüz gülsün diyoruz. Temellimiz hep böyle. Evet arkadaşlar, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz, YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan bana mesaj çekebilirsiniz. Görebiliyorum, şiir yazmayı seviyorsunuz, şiir okumayı seviyorsunuz. Bana şiirlerinizi atabilirsiniz. Aksine beraber okuyabiliriz arkadaşlar, gönül dostlarım. Gönül sevgini bıraktı ellerimde. Ah, gönül sevgisini bıraktı. Belki de gözlerini bıraktım. Gönül sayfasında, gönül sayfası ellerini bıraktı. Ellerim sensiz saadet diliyor. Dinlemiyor bu yürek, kalbim atıyor. Gümlüyor bu gözyaşlarımda, nem düşüyor. Ellerimin hasreti yanıyor. Yanıyor dudaklarımdan dökülen her damla yaş. Senin gözyaşlarını bırakıp bırakıp gittim. Gittim ben buralardan. Artık dayanamıyorum. Yüreğime dayanamıyorum. Nefretime dayanamıyorum. Kin tutuyor bu gözyaşlarımda. Tutuşuyor ellerim. Tutuşuyor yangın gecelerimde. Aklar düştü saçlarımdan. Belki de seni bıraktım yüreğimde. Söküp atamıyorum yüreğimden. Kin tuttum. Evet, söküp atamıyoruz seni yüreğimden dedi. Kimleri söküp atamıyoruz yüreğimizden? Atalım ya, söküp atalım.
Kime ne yaşattıysanız, kimin canını yaktıysanız, yaşamadan kimse ölmüyor bu dünyada. Bunu da unutmayın. Bunu unutmayın. Kimin canını yakıyorsanız, kimi üzüyorsunuz. Bunların sonunu düşüneceksiniz. Bunların sonunu düşünen şey Allah öyle bir adalet veriyor ki hesapsız kimseyi bırakmıyor. Yaşamadan kimse göçmüyor bu dünyada. O yüzden önce iyi düşünün, Allah'tan korkun, kimseyi üzmeyin, kimsenin duygularını sömürmeyin diyorum. Kimseye şey yapmayın, can yakmayın. Önce can yakarken iyi düşüneceksiniz. Sonra Allah'a bakacaksınız, Allah'tan korkacaksınız. Kimin canını yaktıysanız hiçbir sınavsız, hiçbir adaletsiz yerini buluyor. Her şekilde buluyor. Er ya da geç buluyor arkadaşlar. Adalet er ya da geç yüreğini buluyor. Kime ne yaşatıyorsan yüreğinde adalet sana teslim ediyor. Sen ettiğini biçmiyorsun. Sen kalmıyorsun yüreğinde. Adalet yerini buluyor yüreğinde. Sen yaptıklarını acılarına yaşıyorsun. Sen kazık attığınla yanıyorsun. Adalet yerini buluyor yüreğinin sevgisinde. Sevgini alt üst edersin yüreğinde. Adalet yerini buluyor. Buluyor işte yüreğinde. Sen kime ne yaşatıyorsan acılarını sana bin cezasını veriyor yüreğinde. Allah öyle bir yakıyor ki yüreğinde. Sen yüreğini acıtıyorsun. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.